T L burada mısın moruk?
Aleykümselam.
Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk.
Engage oynarken yirmi beş düşman herhangi silahla istersen götüre.
Götüm yanıyor.
Bugün Talha'nın küçüklük anılarını konuşacağız. T L H'nin küçüklük anıları. Evet T L lobiye gelirsen inşallah bugün konuşacağız. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben beşinci rozetimi aldım. C S'ye ilk başladığımda o bunu o kadar istiyordum ki C S'ye ilk başladığımda C S'yi düzenli bir şekilde oynarken beş zamanlarında falan bunun hayalini kuruyordum. Ee, iki bin yirminin Aralık ayında alacaktım ben bunu. Bu arada bu nasıl geliyor derseniz C S G O'nun Steam'inizde beş yıl boyunca olması lazım. beş yıldan sonra bunu alıyorsunuz. Otomatikman oyun size veriyor.
Hayır bu arada.
Ne hayır? Ee, C S G O evet oğlum.
Steam hesabının beş yıl olması lazım. C S'nin değil.
Hayır oğlum, C S'nin manyak mısın?
Hayır hayır. Hayır hayır Steam'in.
Ne alaka lan Steam'in? Steam'le C S'nin niye beş yıllık tecrübe jetonu birleşkesi olsun ki?
Lan konuşma! Konuşma lan!
Ben C S diye biliyorum. Bilmiyorum, belki sizinki doğrudur. Büyük ihtimal cahilliğime verin arkadaşlar eğer diyor size. Doğru bilen varsa yoruma yazsın.
Çek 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 çek.
Ben bunun hayalini kurardım işte beşinci rozeti gelsin kullanacağım falan diye. Şimdi C S'ye girdiğimiz yok.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Arkadaşlar yakın bir zamanda, yakın, benim eski bir videom vardı C S G O büyüktür Valorant diye. Açık açık söyleyeyim, çektiğim için pişmanım. Yakın bir zamanda Valorant büyüktür C S G O videosu gelecek. C S'ciler lütfen sinirlenip dislike atmasın. Çünkü çok güzel sebeplerle geleceğim. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. C S G O'yu hala koruyan, oyunu kendi yapmış gibi olan Türkler var aramızda. İzleyicilerimiz de var. Size anlatacağım her şeyi. Yani herkes her şeyi anlatıyor ama anlamıyorum. Ben onu yakın bir zamanda videosunu atacağım. Bugün yanımızda Kiltepe'nin gururu, müziğin duayeni T L H var. Yürü be Allah'ına kurban. Selamun aleyküm. Kanalımızın sponsoru Force Drop Baba'ya bir göz atalım.
Babayım.
Sitenin ne kadar efsane olduğunu videolardan izleyip görüyorsunuz. Ama kardeşim bu site bir başka ya. Allah. Bu arada Semih Baba da bu siteyi kullanıyor, haberiniz olsun yani.
Kırkız kırk yapar. Kırk.
Yok mu? Şşş. Sitede bizim de kasamız var he. Ama tabii en önemlisi Force Drop'ta kırk S D A kodunu kullanırsanız ne olur?
kırk yapar.
Ve yüzde kırk bonusunuz hayırlı olsun. E o zaman hepinize iyi katlamalar. T L küçükken notların nasıldı kardeşim benim?
Leş.
Valla ben sana açık açık söyleyeyim. Bu bir anı videosu değildir bu arada. Sadece bu konu olarak C S böyle bir video çekmek istedim. beşinci sınıfa kadar derslerim çok iyiydi kanka. Takdir, teşekkür. Gerçi bir tane takdirim var ama ilk belgem takdirdi bu arada. Dedim kesin devamı gelir. Allah yüzümüzü güldürmedi.
Aldım elime dünleri.
Ortaokulda birazcık işte ergenlik dönemi diyelim. Birazcık çakallık diyelim. Maalesef maalesef Karı kızı karıştırma, yengen izliyor.
Karı kıza bakma.
Beni cinlendirdiniz amına koyayım.
Ne oluyor oğlum, burayı kim kırdı lan? Bak bak.
Ananı.
Artist la.
Artist mi? Ne artisti?
Çıkışı görüyor musun? Flash geldi.
Siktir, köpek gibi oynuyorlar oğlum.
Bunları hepsine tık tık one tap. Gençler ne haber?
Ben onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm. Ha, asker masker değilim ama.
Ortaokulda bir sıçtım Talha. Üf. Öyle böyle değil. Vallahi sana yemin edeyim. Arkadaşlar montajdan selamünaleyküm. Sıçtım derken öyle fiziksel anlamda domalıp sıçmadım yani. Not sistemi hani not şeyi olarak sıçtım. Atırdım anlamında. Montajdayken izledim, sıçtım derken yani sıçtığımı düşünebilirsiniz okulun ortasına, o yüzden dedim. Arkadaş tamam. Ama hadi videoyu hadi. Proje ödeviniz falan son bir güne falan bırakıyorum böyle. Deliyim, manyak.
Lisedeyim ben hala yapmıyorum.
Kardeşim o da sizin mallığınız. Dur adam geliyor, onu bir vuram.
Ee?
Dur oğlum ben böyle bir şey anlatacağım, niye odak olmak zorunda gibiyim? Ya oğlum gelirsen gel. One tap mi? Oo. Müziği ver.
Aa.
Yemedi. Lan eğiliyor pezevenge bak. Bir de eğiliyor ya.
Helal.
Erkek bir de eğiliyor Talha, görüyorsun. Ben bir şey demek istemiyorum ama neyse Talha. Neyse kanka. Ortaokul geldi. Tabii o zamanlar bize şey var. TEOG. İlk dönemi bize denk geldi TEOG'un. E benim amma. Tele öldüm. Tele. Şurada adam var.
Oğlum adam göremiyorum ki. Şırınga bas kendine. Sakın.
Ne abi?
Benim canım niye gidiyor ananızı? Bombanın güzelliğini gördünüz mü? Bombanın mükemmelliğini gördünüz mü yani? Neyse Talat, TEOG zamanı geldi, tamam mı? Biz mal olduğumuz için tabi hayatımızın lise sınavı olduğunu biraz geç anladık ama gitmişiz şey, sınavı kim önce bitirirse işte bahçeye çıksın top oynayacağız.
Ben de ben bizimki de öyleydi lan.
<laughs>
Abi ya. <laughs>
Vurman lazım, vurman lazım.
Sevmen lazım. Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım yetişemedim sana.
bir v bir, bir v bir. Evet, T L çok dikkatli. elli canı var. Duydu rakibini. Bombayı, flash'ı, mükemmel bir flash atıyor rakibine ve o ben orayı montajda ben orayı montajda keserim, kimse görmez Talha.
Onu geç de.
Şırıngam yok ki.
Sedat abi sen onu geç de.
He.
Kimin ilk top oynadığını söyle abi. <laughs>
Valla orası çok gibi olmasın, ben çok hızlı bitirir bahçeye inerdim. Talha şırınga lazım.
Şırıngam yok yegenim bak yok.
Yegenin eline yegen verir de neyse. Ben kendimi vallahi göremiyorum. Ben neredeyim?
Ben hiçbir şey görmedim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Götünün astarını siktimin ibnesi. Git lan buradan. Sikit.
Öldüm.
Ondan sonra geldi bana meslek lisesi. Hadi kolay gelsin. Hayatımız bok.
Sonra hadi gaz bire sürsün bagajda son ses Müslüm.
Hayaller dağlara sürgün. En güzel onlara gül.
Hadi ben böyle yaptım diye bizim bu arada biz Talha'yla aynı lisedeydik. Sadece Talha bizden, Talha biraz bebeydi, bizden bir sınıf küçüktü. Tokatlıydık bunu teneffüste. Vay oğlum nereye saklanacaksam oraya şey atıyorlar göt veren. Sen kim bana nereden sıkıyor ananızı s-
Ya mermi gitmiyor.
Ana hadi ben çalışmadım. TEOG'da gittim bahçede top oynadım diye o liseye düştüm, meslek lisesine. Sen ne bokuma oraya geldin?
Ben de oğlum ben de aynı şekil top oynadım.
Niye?
Ondan sonra bilerek çocuğun kilim mahallesine okulun topunu fırlattım.
Hı.
Kaç topu çalmak için. Sonra hoca hoca geldi. Hocam dedik topu görmedik. Ondan sonra topu aldık gittik Turgut Özal'da maç yaptık ha.
Pezevenge bak, direkt burada bekliyorum. Vallahi bunlar tek yemiyorlar ha, şaka gibisiniz abi, şaka mısınız? Nereden sıkıyor yavşak?
Orospu çocuk.
<laughs> İlk öğretimin nasıldı güzel kardeşim?
İlk öğretim yılları İstanbul'daydık o zamanlar tabi.
Aa, Kocaeli.
Kocaeli'deydik. Koşturuyorduk mu? Ben nasıl söylüyorum oğlum? Helal.
on mer on mermi. Gördüm pezevengi, şuraya git. Dur bak ses kasıyorum. Aha.
Aha geliyor.
Dur. Mini mini bir kuş donmuştu.
Hayır.
Anneni s**. Ama bir şey söyleyeyim, birinci sınıfta kurdelen vardı, sınıfta bir tek bende vardı. Arzu hocam kırmızı saçlıydınız, bak bunu bir videoda anlatmıştım ama sizi çok özlüyorum hocam. Niye bizi bıraktınız hocam?
Bu arada benim bir yaptığım bir pisliklik var da bunu anlatılmaz burada ya.
<laughs> Ben sen hocaya mı dayanmıştın, bir şey yapmıştın ama.
Yok öyle bir şey yok. Yok.
Hop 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 yok yok orası yok, kestik kestik. Orası yok, o bölüm yok, o bölüm yok, o bölüm yok, o bölüm yok. Yok yanlış.
O değil, o değil.
O değil ama o da yok.
Kendinle karıştırma amına. Şerefsize bak ya. Götünden uyduruyor amına.
Niye oğlum hocam mı izleyecek bunu ama? Bu ne yapıyor? Sen buraya gelip ne yapayım? <laughs> Ölme Tara ölme, sıkıldım artık ölmek. Helal oğlum. Of Marazali geliyor be. Bu ne oğlum ya, Uzi'yle mi vuram adamlar? Ha şurada şırınga var lan. Hop aldım. yirmi can için değerdi. <laughs>
Senin önünü sikeyim.
Vay senin kanka.
Anan Körüm.
Geçeceğim her yere. <laughs> Bir tane yanlışlıkla vurdum ama.
O flash'ı kim atıyorsa anasını s**.
Ya moruk one tap misin? Dur bırak Zeus atam. Bırak Zeus atam, çık çık. Gelirsen gel. Buraya gel oğlum. Sen atacağım bombaya sıçam ya.
Uy.
Balona götüne vuruyor adamları bombayla.
Siktir git hadi gaz bura sürsün bagajda son sesini üstün.
Lan altında iki tane var. Lan vur onu. Vur şunu artık, vur götün oğlu vur.
Oğlum oğlum o ne? One tap yedim amına.
Flash pick.
Bir tane kız vardı sikimi sıkmıştı.
<laughs> Ben de sıra arkadaşım şey bu kermes oluyordu ya, sarma yemişti, ayağıma kusmuştu amına koyayım ya.
Ey harbi.
Yeşil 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 böyle.
Abi altını
Ya sen ne yapıyorsun oğlum, sen ne yapıyorsun ya? Arkama geçmiş silahın ucunu götüme sok. Ben burada duracağım Tala. Buraya yan, buraya yanmıyor zaten. Sadece şuraya yanıyor bildiğim kadarıyla.
Ya beni bekliyor piç.
Sen duymuyorsan.
Yani harbiden abi. Ta Talha abi buralar biraz yani kripto parada batmış gibi abi. Ne oldu abi, on T L düştü mü?
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ben hiçbir şey, şey demek istemiyorum
abi. <laughs> Allah Allah. Sen ne yani sinirleniyorsun ki kere deşeme. Bak bomba buraya eşek gibi buraya çıkmak zorunda kalacaklar. Kere deşeme. Beni vursunlar. Senin sikinin olmasın Talha zaten. Ha burada. Ha M dördümü de alırım.
Prostat yeminimi de asarım.
Yaka kartımı da atarım.
İstifa ederim giderim arkadaş.
Ananı sikeceğim ama flash'ını kanka yeter ya. Vallahi yeter ya.
Helal.
Oo son mermiyle gördün mü kardeşim buna?
Gel buraya gel, burada gör yemiyorlar ya. Smoke da al.
Tamam smoke siktir et dur. Bomba bizde de. Oo.
Gördün mü?
Sen bu işi çözmüşsün moruk.
Adam yıllarını vermiş.
Burada geleni sikeriz Talha.
Bombayı aldılar yalnız, plant atabilirler.
Yok yok dibindeler, atamazlar ama. Ha geldi. Tala.
Aa smoke'tan gözüktü lan.
Nade atıyorlar, double nade falan.
Ha yarram ne oldu? Ananı s**. Oğlum bunlar bomba orada ha. Helal. Bir tane de altta. Oy.
Yeah. Man, this beat got me aggressive, got me on the straight offensive. You can't stop this train's direction, cause it runs without an engine. When did I fail?